Serdar var, Şenol var.
Güneş vuruyor güneş, dumanıyla karışık da dumanıyla kara.
Aydın var.
Güneş vuruyor güneş, dumanıyla karışık da dumanıyla kara.
Nerede o? Nerede o?
Allah rahmet etsin.
Amin.
Adam adam. Ölmez abi bu adam ya.
Hadi bakalım.
Çok yakın evinde.
Of of! Çalıp da söylemeye değil eskisi gibi de değil.
Yok, görmedim ben Cuma'nı.
Çalıp da söylemeye değil eskisi gibi. Dişleri çıkarırsam, dişleri çıkarırsam söylerim katip gibi de söylerim ben.
Yaşa. <laughs> Dedim abi.
Dişleri çıkarırsam söylerim katip gibi de söylerim ben.
Allah helal olsun. Aynı oldu ha. <laughs> Tam güzel yaptı ya vallahi.
Eşek beni, he, eşek beni.
Hak etti vallahi hak etti ya.
Of of! Ötmez oldu kemençem, telinden dur telinden.
İyi bir sanatçı. Kemen, kemen çalıyor ya.
Kemençem ötmez oldu.
Osman.
Telinden dur telinden. Ufacık memeleri de kaydı çıktı elimden de kaydı çıktı ya.
<laughs>
Of of! Çıktım kızılağaca, kızılağaç yaş gibi.
Ses alamıyorum ya. Vallahi.
Ufacık memeleri,
Yok.
ufak ama taş gibi. Hoca girdi camiye, nunu okuyunu.
Oğlana belli etme.
Hoca girdi camiye, nunu okuyun nunu. Taş gibi memeleri, emdim yumuşattım onu da emdim. Taş gibi memeleri, emdim yumuşattım onu da emdim.
Ha, ha böyle gel böyle.
Ha işte bu.
O zaman içelim ha.
Güzel güzel. O memelerden biraz daha söyle abi.
Ama arası şimdi.
Ben ayarlarım.
Ayarla ayarla.
Vallahi yarasın arkadaş.
Sen bana bir küfür et bana aralarına.
Of of! Varıp oturacağım çelige boğazına. İnsem yirmi yaşına, işesem ağzına da işesem ha. İnsem yirmi yaşına, işesem ağzına da işesem ha.
Aynen sen cevap ver buna.
Ayarlasın da söyleyeyim ya.
Yeter yeter.
Bir gün bu küfürün şeyini ayarlayacağım ben.
Verelim sen ver.
Of of! İpine çekiyorum önümüzdeki yazı. İpine çekiyorum önümüzdeki yazı.
Bak Serdar oldu mu bir şey yok.
Bak neler diyeceğim de Serdar bordu ağzı da Serdar bozdu. Bak neler diyeceğim Serdar bozdu ağzı da Serdar bozdu.
Kayıt var mı basın?
Ha bu akan dereler, dostum diye güzel dostum, çok çıkmışlık oluyor, belden aşağı olsun da belden aşağı.
Çok güzel kaydı bu.
Bip yapayım bak burada.
Gördüm bugün sevdamı da keyifleri kaçık kaçık. Vardım yarın yanına, belinden altı aşık. Fistanın üstünde aşlamayı aşladım.
Başaramadım.
Topuğundan yukarıda Bismillah'la başladım da Bismillah'la. Besbelli yiyeciydi bu ne?
Bismillahsız olmaz orası.
Of, of, nasıl oldu bitiyor bahçesinde biberin. Sen Bismillah'la başla duasını ederim de duasını. Bismillah'la başla sen duasını ederim de duasını.
Derenin kenarında keler görünür keler. Bir öptüm bir dişledim.
Selamünaleyküm. Selam.
Başka da neler neler.
Ya hemen geliyorum ama. Yanıma gel.
Bir öptüm bir dişledim.
Yanıma gel.
Başka da neler neler de başka da neler.
Ha. Tamam.
Allah razı olsun. Habra habra.
Hap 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 hap.
İmdat Allah'ım imdat.
Sağdan çal, aynısını sağdan çal.
Elimizi
Of of.
Kemençemin üstünde de var parmağım var babam. Oturup çalacak da yarın sabaha kadar, yarın sabah. Oturup çalacak da yarın sabaha kadar, yarın sabah.
Ağzına sağlık.
Nasıl severdim seni de tastaki ballar gibi, tastaki ballar. Ölüm var giderik de harita silin gibi yanında.
Of, bahçesinden mısırı ermemiş dur ermemiş. Gitmeyik biz buradan da kartal cuk cuk etmemiş, kartal cuk cuk. Biz buradan gitmeyip de kartal cuk cuk etmemiş, kartal cuk cuk. Yüreğime dalamadım da kuma sarılamadım.
Burada kartal yok ki.
Kara gözlü yarımı kandırıp allamadım. Ermeni dürzü kızı seni bildim seni. Çal kirazın altına da kaldırdım vurdum seni, kaldırdım vurdum.
Elmaslar Agase'de üniversite bana şarap ağacı adı şarap hepsine
Efendim
Of of.
bir ay
Selamünaleyküm.
Güneş vurdu kırandan öyleyim dur öyleyim.
başka sana yani tatili leşiyle bu kayı bir şey
Osman abi biraz da
Yüreğimde derdim çok, hangisini söyleyeyim?
hepsi var.
Ben adamın yerinde
Bahçesinden mısırı da büyüttü de ermedi.
Ama şimdi eski araba
Buradan alır da cebine koysun.
Bak ona da cebine at.
eski ya.
Bahçesinden mısırı
Haydi ya şimdi.
Hepsini cebine at.
büyüttü de ermedi.
Hangi şey bu?
Fatma Gül'ün tek suçu da bir tek bana vermedi.
Bana vermedi bir tek bana. Fatma Gül'ün tek suçu bir tek bana vermedi, bir tek bana vermedi.
Fatma Gül'ün tek suçu bir tek.
Of of, bahçesinin önünde söğüt bu da azim söğüt. Geldi geçti yanımdan da götü boyundan büyük.
Ama bizim pişler işte ne var?
Varıp deme anana ettiğimiz işleri. Varıp anana deme ettiğimiz işleri.
Buna serbest. Serbest mi?
Hep mi böyle oluyor da tımaranın pişleri?
Kayınço serbest olan.
Pişleri hep mi böyle olacak da Göce köyün pişleri, Göce köyün.
Böyle oluyor. Osman.
Estağfurullah.
Her zaman böyle sayfayı
Ne diyor tamam mı? Zaten bir şey yok.
Gençlere.
O kendini işçisi istiyor.
Yok yok anlamadım.
Of of,
Ama
ananla konuşmam, babanla barışmam.
olsun sen. Ben nereye gelse o, o normal Kasım'ıydı.
Yerim alt dudağından da üstünküne karışmam, üstünküne. Alt dudağından yedim de üstünküne karışmam, üstünküne.
Sakmanca devleti sağ Sakmanca sana devleti ben karışmıyorum.
Sevdalı sevdasını da gider derede bulur.
Ama Ali dedi ki onu bırak şimdi dedi bana.
Sevdalının şapkası tabi başında olur.
Olmaz. Ben bırakmam.
Hiç yapmadım öyle bir şey.
Akan dereler gibi akın denize dolun. Eski huvartalığı da bu memuliye sorun. Bu
Yok ben seni üzer miyim ya?
Söyledim.
Ya ben seni üzer miyim?
Ama sen
Seni methettim ya.
Aca.
sen de
Öyle bir şey yapmadım
Hap,
karşı karşı geleyim.
ama
hapam.
Ben git geleyim ben.
Ama tamam daha lafını
cami cemaati kızacak bana Serdar.
Seni gördüğüm zaman dillerim
Ha?
Bu dedi ben devam ederim dedi.
dolaşıyor. Söylesin başına ince bu yakışıyor da.
Ya yapamam ya. O da bizim buna hastası olduğu için geliyor. Ben ben karşı şuraya açıyorum.
Sesine göre ala. Hep ayrı değil. Hani bir şeyi tatlı yapar, odur.
O, o devam eder.
Ama ben hadi yarım saat daha sana işin gücün. Tamam.
Tamam.
Arkasında camadan,
Evet.
otuz iki yamadan,
Oh. Eski, çok eski.
al da gidelim beni,
Çok eski. otuz kırk sene.
anan baban duymadan,
Allah Allah.
evlerinin önünde kuyu vardı kuyu, vilayetim Trabzon, köyümde Gökçe, köyümde köyümde Gökçe. Gökçe köyün mısırı, fakir er mi ermez mi?
Vilayet.
İşte beni babamdan, bakırımı vermez mi de bakırımı. İşte beni babamdan, bakırımı vermez mi de bakırımı.
Mehmet sizden o. Sesi var bu.
Onu zaten alacağım.
Kemençemin üstüne yayı sürerim yayı.
Buyur oğlum.
Kemençemin üstüne yayı sürerim yayı. Çıkarırsam dişleri olayım katip dayı da olayım katip. Dişleri çıkarırsam olayım katip dayı da olayım katip.
Allah rahmet eylesin.
Serdar.
Emre
Serdar. Ben gideyim, bir yolcu et bizi gidelim, müsaade isterim.
rakı biliyorsun bunu rakı. Bu bulabilirsin rakı.
Başyalardan darısı olmadı da bitecek.
Ha? Bak bu amcam nerede Osman
Başyasından mısırı
Hoş geldin. O, hoş geldin. Siz de hoş geldiniz. Buyurun.
olmadı da bitecek.
Ben orijinal.
Uşak müsaadenizle bu memuli gidecek de bu memuli.
Ben de amca nereden bulayım o zaman? Yayla nereden orijinal bulayım?
Uşak müsaadenizle bu memuli gidecek de bu memuli.
Gitme kal diyemedim. Git yolun açık olsun. Gitme kal diyemedim. Git yolun açık olsun. Gel de helallaşalım, adet yerini bulsun da adet yerini. Gel de helallaşalım, adet yerini bulsun da adet yerini. Ben mi döktüm onu, başkası mı döktü?
Sen misin lan?
Cangurt oldu.
Yok bir şey yok. Götüm, götüm sağlam.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Benim misafirlerim var.
Tamam abi.
Osman, bu ortamı düzenlediğin için sana teşekkür ederim. Saygı duyuyorum.
Bir şarkı söyleyen abiler
Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Hangisi hangisi senin bardağın?
Ama e, seninle özel görüşeceğim sonra.
Sinan abiye ver. Sinan abi ce- cebinden düştü.
Serdar'a seni verip Sinan, Tamam,
Yakasından düştü. Abi senden düştü.
Ben niye döktüm ki bunları?
Sinan seni öpüyorum abi.
Sıkılma, arkada tavuk var topluyor.
Senden düştü abi, senden.
Sen açtın bu kalbime bu kadar yaraları. Arkamda bir tavuk var, topluyor paraları da topluyor para.
Topluyor paraları, topluyor paraları.
Arkamda bir tavuk var, topluyor paraları da topluyor para.
Evin üstünde baca, bıktım kafada aça. Arkada tavuk mu var, horoz olsam baca.